Özü başımıza hür ve müstakil. İYİ Parti'nin ise mottosu bu yerel seçim için bu biliyorsunuz. İşbirliği yapmayacak, kendi başına kendi adaylarıyla girecek. Epey de tartışılmıştı, parti içinde de tartışılmıştı. Yansımaları da kimileri açısından istifa olarak ortaya çıkmıştı. Bundan mıdır bilinmez ama Samsun'da da bir istifa haberi geldi. Bir değil on bir istifa haberi. Şöyle söyleyelim, Samsun Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi on bir kişi istifa etti İYİ Partili isimler ve bu isimler artık A K P rozeti takıyor.
Partimizin içine uzanan eller var. Cenab-ı Hak bana nasip edecek, o elleri parça parça edeceğim. Nasıl kıracağım Allah biliyor.
İYİ Parti'de yaprak dökümü devam ediyor. Bu sefer adres Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Grup Başkan Vekili Alper Aydemir ve beraberindeki on bir belediye meclis üyesi İYİ Parti'den istifa etti.
Böylesine hadi bakalım aleni bir biçimde ilçe başkanlarımızın, belediye meclis üyelerimizin istifaya zorlandığı, istifa ettirildiği bir dönemi hiç yaşamadık.
Aydemir ve beraberindeki on bir kişi istifa ettikten sonra soluğu A K P teşkilatında aldı.
Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bir siyasi partinin iç işlerine karışmak demek. Şu an itibariyle <laughs> bir savaş ilanı olarak kabul ediyorum, varım. Buyursunlar.
Samsun A K P İl Başkanlığı'nda düzenlenen törende on bir ismin yakalarına A K P rozeti takıldı. Tören esnasında konuşan A K P Samsun İl Başkanı Mehmet Köse, İYİ Parti'den A K P'ye geçen on bir ismi tek tek tebrik etti.
Biz bu filmi daha önce gördük. Biz şerbetliyiz, biz idmanlıyız. Bu mücadeleyi başkasının yazdığı senaryoya figüran olmadan, başkasının sevabına da günahına da ortak olmadan özü başımıza birlikte hür ve müstakil olarak vereceğiz.
Ankara'nın göbeğinde otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde katledilmişti Sinan Ateş. Eski Ülkü Ocakları Başkanıydı aynı zamanda ve bir akademisyendi biliyorsunuz ve bunun ardından da geçen sürede bir türlü iddianame tamamlanmadı. En son geçtiğimiz gün yıl dönümünde de eşi Ayşe Ateş'i ilk kez kameraların karşısında gördük. Adalet diye isyan ettiğini hatırlıyorsunuz. Sosyal medyada böyle nasıl adını koyalım, sohbet odaları var ya tam adıyla. O odalardan birinde gazeteci Baki Özışık, onun bir söyle, söylemi, bir cümlesi var, büyük de tepki çekti. Sinan Ateş'in bir duruşu vardı, M H P'de gereğini yaptı. Bu cümle çok anlamlar içeriyor içerisinde elbette. Bunu dedikten sonra elbette bu hain sözcüğü kullanmasına özellikle Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'ten tepki geldi. Sosyal medyadan tepki gösterdi. Bir de bir ihanet belgesini bir göster diye soruyor Özışık'a.
Ateş'in bir duruşu vardı. M H P de gereğini yaptı.
Sözlerin sahibi gazeteci Baki Özışık. Sadece on saniye içinde hem Sinan Ateş'in aranan faili için M H P'yi işaret etti hem de Ateş'i hainlikle suçladı.
M H P'nin içerisine hain insan olmaz. Hainini sokmazlar.
Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş bir yıl önce başkentin göbeğinde öldürüldü. Mafyavari bir yöntemle taşeron tutulmuş motosikletli tetikçiler tarafından. Suikastin kilit ismi Tolgahan Demirbaş'tı. Tetiği çeken el Eray Özyağcı'nın kaçışına yardım ettiği belirtiliyordu. Polis tarafından ilk gözaltısının yapıldığı yerde M H P'den yine aday gösterilen Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'un eviydi.
Sinan Ateş'in bir duruşu vardı. M H P de gereğini yaptı.
Özışık tam bir yıl sonra Ateş'in ölüm yıl dönümünde sarf etti bu sözleri.
Sinan Ateş'in bir duruşu vardı. M H P de gereğini yaptı. M H P'nin içerisine hain insan olmaz. Hainini sokmazlar.
Sözleri Twitter'daki sohbet odasında tepkiyle karşılandı. Ateş'in söylediği sözlere karşı çıkanlara ülkücülüğe büründün dedi.
Hayırdır sen niye savunuyorsun Mehmet? Hayırdır sen bir anda ülkücülüğe bürünmüşsün?
Özışık'a yanıt Ateş'in eşi Ayşe Ateş'ten geldi. Kocam Sinan Ateş'in ne pusulası bozuktu ne de omurgası yamuktu. Hain de değildi, zalim de. Mevtiyi göze aldı, davasından döndü denmesini göze almadı. Size soruyorum, Sinan'ın hiçbirimizin bilmediği ihanetine dair bir bilgi veyahut dokümana sahip misiniz? Eğer sahipseniz kamuoyunda oluşan merakı gidermek için bu bilgi ve dokümanları ne vakit paylaşacaksınız? İYİ Parti Medya İlişkileri Başkan Danışmanı Avukat Funda Dilara Atakan da katili bulduk mu yoksa diye sordu. Alenen Sinan Ateş'in infaz emrini M H P vermiştir diyen Baki Özışık bu bilgiyi kimden aldıysa paylaşsın. Sorgu odası sohbet odası kadar konforlu olmasa da gereği yapılır diye düşünüyorum dedi.
Sinan Ateş'in bir duruşu vardı. M H P de gereğini yaptı.
Bunların ardından Özışık bir açıklama daha yaptı. Ateş'e hain dediğine de eşinin sorduğu kanıta da değinmedi. M H P ile bizi karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar dedi.
Sinan Ateş'in bir duruşu vardı. M H P de gereğini yaptı.
Burada direkt zaten bir adres de gösterilmiş bu cinayetin ardından ama ona ilişkin de sonrasında gelebilecek tepkilerden dolayı mıdır nedir? M H P ile arama açamazsınız gibi bir durum. Acaba Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir açıklama gelir mi? Şimdi bu meselede şöyle bir şey de var. Yine o anmada, anma töreninde e, sene devriyesinde mezarı başında Sinan Ateş'in annesi serzenişte bulundu. Annesi bile M H P'ye tepki gösterirken çevresindekiler durdurmaya çalıştı, teskin etmeye çalıştı. Ee, orada bile böyle bir refleks gösterildi ama burada daha direkt bir söylem de var. Yani Özışık'ın kullanmış olduğu ihanet vesaire diyerek bakalım bu tartışmanın içerisinde M H P girecek mi? Oradan bir ses yükselecek mi? Bir tartışma daha var bizim hepimizin yapmakta olduğu. Cuma günü özellikle daha da böyle pik yaptı derler ya, aynen öyle. Çünkü Şu Süper Kupa finali. Süper Kupa finalinin yapılamaması. Çünkü Suudi yetkililerin sonrasında gelen bazı bilgiler var, haberler yapıldığı üzerine biliyorsunuz. İşte soyunma odalarına girilmesi, girilmesine belirli kişilere izin verilen, o alana işte askerlerin girebilmesi, oradaki bazı pankartları toplaması, kraliyet adına geliyoruz biz diyerek aynı zamanda böyle bir söylemle bunu engellemeleri ve o pankartları almalarının ardından e, tansiyon biraz da yükselmeye başlayınca federasyondan bir kişi başkanları arıyor. Her iki takımında burada kavga çıkabilir, böyle bir gerilimi olabilir, gelmeyin diyor. Sonrasında da olayları biliyorsunuz zaten. Ez cümle Süper Kupa finali yapılamıyor. Peki bunun ardından Erdoğan bir süre sessiz kaldı biliyorsunuz. Sonra çok aslında kontrollü diyebileceğimiz bir açıklama yaptı. O dikkat çekiciydi. Şimdi yeni sözleri var, onlara bir bakalım. Çünkü burada hedefinde Suudi Arabistan yok. Hedefinde muhalefetin vermiş olduğu tepkiden dolayı muhalefet partileri, muhalif isimler var. Provokasyonlarla ülkemizi bölgedeki ortaklarından, kardeş ülkelerden koparma girişimlerinin farkındayız diyor Erdoğan bu kez.
Türkiye merkezli ama küresel perspektifli bir anlayışla dış siyasetimizi şekillendirdik. Bundan geriye gidiş kesinlikle olmayacak. Türkiye dostlarının sayısını artırmaya devam edecek. Çeşitli provokasyonlarla ve art niyetli söylemlerle bölgedeki ortaklarından çok güçlü tarihi, dini, beşeri ve ticari bağlarının olduğu kardeş ülkelerden koparma girişimlerinin farkındayız. Yaz aylarında ülkemizin en önemli gelir kalemlerinden biri olan turizmi baltalamaya yönelik dış bağlantılı bir kampanya yürütülmüştü. Şimdi benzer bir dalganın muhalefet partilerinin de desteğiyle bu sefer spor üzerinden oluşturulmaya çalışıldığını görüyoruz. Nefret söylemleriyle insanlar, ülkeler hedef alınıyor. İslam